Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde sonbaharla beraber kırmızı renge bürünen ağaçlar güzellikleriyle mest ediyor. Yüksekova ilçesine on beş kilometre uzaklıkta bulunan Suüstü köyünde sonbaharla kırmızı renge bürünen ağaçların ortaya çıkardığı renk cümbüşü görsel şölen oluşturuyor. Bir tarafı kırmızı bir tarafı ise yeşile bürünen ağaçların otlanan koyunlarla oluşturduğu güzellik kartpostallık görüntüler andırıyor. Fotoğraf tutkunları ise o anı çekebilmek için renk cümbüşüne dönen bölgeyi ziyaret ediyor.
Gerçekten çok mükemmel bir manzara, güzel bir manzara. Yani sonbaharda görebileceğimiz en güzel manzara diyebiliriz. Kırmızı yapraklar gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Herkesin de gelip görmesini tavsiye ederim. Şu an gördüğünüz gibi ağaçların hemen hemen hepsi kırmızı renkte. Yaprakları kıpkırmızı. Yani insanı gerçekten mest eden bir görüntü. Ee, herkesin gelip görmesini istiyoruz.
Köy muhtarı Bedirhan Oğuz her sene sonbahar mevsiminde köylerinin renk cümbüşüne dönüştüğünü belirtiyor.
Çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Yaz baharı da yeşilin biraz aşağısında yeşillik var. Sonbaharımız da gördüğünüz gibi manzarası artık görünmez bir manzara. Herkes Yüksekova, Hakkari halkı bu manzarayı e, gelip bakıyorlar, fotoğraf çekiyorlar, medyaya veriliyor. Ben herkesin buraya gelip e, bakmanı tavsiye ediyorum.